Yerden ısıtma sistemi bu şekilde döşeniyor. Gördüğünüz gibi strafor kalıplar var. Strafor kalıplarda hortumlar, sıcak su geçecek hortumlar bu şekilde her on beş santime yirmi santime aralıklarla düzgün bir şekilde döşeniyor. Daha sonra bunun üzerine tesviye atılacak arkadaşlar. Alttan ısıtma sistemi bu şekilde yapılıyor. Gördüğünüz gibi her yer aynı sistemde döşenmiş. Güzel, nizamlı ve intizamlı bir şekilde yapılmış. Bunun üzerine tesviye atılacak.